Türk Traktör. Şirket karlı çalışıyor, satışları ve net karı artıyor. Tarım makineleri sektöründe güçlü bir oyuncu. Hisse şu an biraz pahalı sayılabilir, P D D D ve F K oranları yüksek. Uzun vadede tarım ihtiyacı ve şirketin konumu sayesinde potansiyeli var. Kısa vadede fiyat dalgalı olabilir, geri çekilmeler görülebilir. Orta ve uzun vadede elde tutulabilecek bir hisse. Türk Traktör bana göre güçlü ve köklü bir şirket. Tarım makineleri sektöründe lider olması ve düzenli kâr etmesi uzun vadede güven veriyor. Ama hisse şu anda ucuz değil, biraz pahalı işlem görüyor. Kısa vadede dalgalanma ve geri çekilme olabilir. Özetle, uzun vadede tutulabilecek, kısa vadede ise dikkatli olunması gereken bir hisse. Şirket Türk Traktör, tarım makineleri sektöründe lider. Durum düzenli kâr ediyor, satışları artıyor. Fiyat biraz pahalı seviyede işlem görüyor. Kısa vade dalgalanma ve düzeltme riski var. Uzun vade güçlü, tutulabilir bir hisse. Riskler yüksek değerleme, maliyet artışları, piyasa koşulları. Avantajlar lider konum, güçlü bilanço, tarım sektöründe sürekli talep.